Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün normal mücadelede e, kazandığım zaman destemi değiştiriyorum. Hemen şuradan rastgele bir tane deste oluşturuyorum. Ve destemiz bu şekilde. Biraz iyi mi kötü mü bilemedim. Hemen maçı geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Hava savunması olarak güçlü. Tankımız da var. Mini tankımız da var. Şöyle kuleyi açabilecek miyiz acaba? Biraz geriye gittim. Buraya kraliyet paket atabilirim. Vurabilecek, vurdu. Ah be. Ama biz iki kuleye de hasar vurmuşuz. Evet, bir tane de dal kabuk vurdu. Ata iksir golemiyle çıkacağım. Arkasından da büyülü okçu atacağım. Bu sefer açabileceğiz galiba. Evet, bu sefer açtık. Haydut attı. Orada felaket ejderhası varken o kart çok da gerekli değildi aslında. sıfır virgül beş iksir veriyor. Evet, onu fark ettim. İksir golemi artık sıfır virgül beş iksir veriyor. Yeni güncelleme ile birlikte. Ben onlara pek bakma fırsatı yakalayamadım yeni güncellemeye. Bence güzel savunduk. Ve savunmaya da devam ediyoruz. Evet, şu an kuleye vuruyor büyülü okçumuz ve kuleyi aldık. Rakibe cidden çok iyi baskı kurduk. Minyonları atıyorum.
Ve ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Hatta üç taş da aldık. Evet, üç taşı da aldık. İlk maçımızı çok rahat bir şekilde hiç zorlanmadan kazandık. Hemen destemi değiştirip ikinci maçıma geçiyorum. Şimdi destemi değiştiriyorum arkadaşlar. Hemen şuradan yeni bir deste oluşturuyorum. Ve aslında güzel bir deste geldi. Kartları gayet güzel. Hemen maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızdaki desteğimize hemen geçtik. Desteği ben bayağı beğendim. Şöyle bir alev topuyla hemen başlayalım. Oklarım olsaydı daha iyi olurdu. Destede iki ağır kart var. Şimdi direkt atağa kalkmak için bunu attım. Bayağı iyi hasar vurdu kuleye. Topunu da oraya, yani savunmasını çıkarttık en azından elinden. Benim iki tane atak kartım var. Mega Şövalye'yi de sayarsak. Evet, hasar almadık. Ama bayağı iksir harcadık. Ve kuleye de vurduk ve yani kuleyi aldık, oklarlık canı kaldı. O yüzden şu an çok iyiyiz. Büyücü orayı temizleyecek tek başına. Top arabası. Güzel bir kart, seviyorum. Kırıldıktan sonra da topa dönüşmesi. O da güzel özellik. Yani onları şu an... Oo, çok iyi oklar. Rakipten çok iyi oklar geldi. İksirim yok. Umarım bir şey atmaz. Top attı. Tamam, o sıkıntı değil. Onu atabilir. Adamın kartları çok zayıf kartlar. Ee, domuz binicisi haricinde. Şu an oraya Mega Şövalye atıp tanklayacağım. Evet, kuleyi aldık.
Ortadan dev atıp atağa kalkıyorum. Yine ortadan kartlarımı atıyorum. Çünkü adam şu an bir şey yapamaz onlara. Hem büyücü ana kuleye vuruyor. Diğer kartlar da sağ kuleye vuruyor. Evet. Ve bu maçı da üç taç alarak arkadaşlar bitirdik. Bu maçta da iyi oynadığımı düşünüyorum. Sadece o orada bir iskelet ordusuna gelen oklar yüzünden e, öldü, hasar yedi biraz. Hemen üçüncü maçımıza geçelim arkadaşlar. Destemi değiştiriyorum hemen şimdi. Destemiz bu. Hava savunmasını topla... Hava savunması da yapılabilir, evet. Hemen üçüncü maçımıza da geçelim arkadaşlar. Son maçımız. Destemiz güzel. Yani ben beğendim desteği. Hızlı bir deste. Arkadan uçan makineyle başlayalım. Önün taklamasını şövalye atalım. Alev topu attı ama alev topu kuleye vurmadı. O bizim için iyi oldu. Evet, iskeletlerle kolaylıkla öldürebildik. Alev topunu çıkarttığı için elinden serserileri arkadan atabilirim. Pekka'sı varmış. O beni çok rahatsız edecek. O yüzden alev topu atıyorum hemen. Pekka ölmek bilmiyor. Çok güçlü bir kart. Evet, adamı iyi, iyi yakaladık şu an adamı. İyi bir hasar verdik kulesine. Şu an ona bir şey atmayacağım. Kuleme hasarı alacağım. Kraliyet domuzlarını atıp bekleyeceğim. Evet, kuleye aldık. Evet, domuzlarla kuleye aldık arkadaşlar. Alev topumu büyülü okçuya saklıyorum. Evet, çünkü hiç sevmediğim bir kart. Ona şu an atmama gerek yok ama. İyi kart biriktirdik ama oraya bir alev topu atarsa temizleyecek. Ama alev topunu kullandı.
Evet, şu an yirmi saniyesi var. O kuleyi alması zor. Evet, son on saniye. Şöyle bir alev topu. Ve üç, iki ve bir bitti arkadaşlar. Üçüncü maçımızı da kazandık arkadaşlar. üçte üç yaptık rastgele destelerle. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Ee, herkese